Herkese selamlar dostlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber şöyle göreceğiniz üzere bir değil, iki değil, tam tamına 3 tane mousepad incelemesi yapacağız. İsterseniz siz daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Evet, tekrardan kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber az önce de söylediğim gibi 3 tane yeni mousepad incelemesi yapacağız. Gördüğünüz üzere mousepadlerimizin boyutu farklı farklı karşımıza geliyor. Çünkü üçünün de boyutu farklı.
Bu gol olsa gol olurdu.
Mousepad'leri birazdan paketlerinden çıkartacağız ve incelemesine başlayacağız. Ama incelemeye geçmeden önce bana bu ürünleri gönderen Klasse Markt'tan bahsetmek istiyorum. Kendilerine de buradan teşekkür ediyorum. Bana bu ürünleri gönderdikleri ve inceleme fırsatı tanıdıkları için. Klasse Markt N11'de bu mousepad'lerin satışını gerçekleştiren bir satıcı arkadaşlar. Ben yine zaten bu satıcının linkini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Yine şu an önümde gördüğünüz mousepad'lerin de linkini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Eğer siz mousepad'leri beğenirseniz oraya gidip incelemesini yapabilirsiniz ve isterseniz de satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ve yine bu mousepad'lerin dışında mağazada çok daha fazla mousepad çeşidi bulunuyor. Gerek boyut farkı olsun, gerek tasarım farkı olsun, bir sürü farklı şekilde mousepad bulunuyor arkadaşlar. O yüzden satıcının linkine bir uğramayı unutmayın diyelim. Farklı farklı boyutlarda, farklı farklı tasarımlarla farklı mousepad'lere ulaşabilirsiniz diyelim arkadaşlar. Ve yine bugün sadece bu 3 tane mousepad'in incelemesini de yapmayacağız. Videonun sonuna bir sürpriz daha ekledim arkadaşlar. Ondan da dediğim gibi videonun sonunda bahsediyor olacağız. İsterseniz bu kadar konuştuktan sonra şimdi hızlı bir şekilde mousepad'lerimizi incelemeye başlayalım. Hemen buradaki mousepad'den başlamak istiyorum. Çünkü ben bu mousepad'in tasarımını gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Şu an önümde gördüğünüz 3 mousepad'i de ayrı ayrı farklı günlerde, farklı sürelerde kullandım. Ve açıkçası en beğendiğim mousepad de şu anda şöyle elimde görmüş olduğunuz mousepad oldu arkadaşlar. Mousepad'imizin tasarımı gerçekten çok güzel. Ben bayağı beğendiğimi söyleyebilirim. Yine dediğim gibi bu mousepad gibi daha farklı tasarımlarda satıcının linkinde bulunuyor. Onlara da ulaşabilirsiniz diyelim. Ve incelememize bu mousepad'le başlayalım. Öncelikle bugün inceleyeceğimiz 3 mousepad'in de yüzeyinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Zaten birazdan bunları da açacağız. Onlara da bakacağız arkadaşlar ama öncelikle bu mousepad'in bir yüzeyine bakmak istiyorum. Mousepad'imizin yüzeyine baktığımız zaman speed yüzey olarak karşımıza geldiğini görebiliyoruz. Tabii ki siz kontrol yüzeyi de tercih ediyor olabilirsiniz. Ancak bu gördüğünüz mousepad'lerin yüzeyi dediğim gibi speed yüzey olarak karşımıza geliyor. Speed yüzeyde bizim avantajımız olan şey şu arkadaşlar. Mouse'unuzu mousepad'in üzerine koyduğunuz zaman gerçekten çok rahat bir şekilde kayabildiğini hissediyorsunuz. Hani kontrol yüzeye göre birazcık daha kaygan, birazcık daha akışkan bir yüzeyinin olduğunu söyleyebilirim. Şöyle gördüğünüz üzere mouse çok rahat bir şekilde bu yüzeyin üzerinde hareket edebiliyor. Speed yüzeyin bu şekilde bir avantaja sahip olduğunu söylemek istiyorum. Ondan sonra baktığımız zaman şu an elimde gördüğünüz mousepad'in boyutlarına baktığımız zaman 45 x 40 santimlik bir boyutunun olduğunu görebiliyoruz. Yine dediğim gibi farklı boyutlarda bir mousepad arıyorsanız linke bakmayı unutmayın. Zaten burada farklı boyutlarda iki tane daha mousepad var. Onları da birazdan açacağız. Hatta birazdan açmayalım. Şimdi açalım. Hemen şöyle 70 x 30 santimlik bir mousepad'imiz bulunuyor. Bunun tasarımına bir bakalım öncelikle. Tasarımına baktığımız zaman şöyle animelerin olduğu bir Tasarımın olduğunu görebiliyoruz. Gerçekten eğer anime seviyorsanız, anime izleyen ve seven biriyseniz bu mousepad'in tasarımı da sizin çok fazla hoşunuza gidecektir. Gerçekten renkleri çok canlı bir şekilde vermişler. Çok net ve çok doygun bir şekilde renklerin buraya işlenmiş olduğunu görebiliyoruz. Ve yine karakterler de gayet net bir şekilde buraya işlenmiş arkadaşlar. Tasarım olarak, baskı olarak benim gerçekten çok beğendiğim bir şekilde olduğunu söyleyebilirim. Ve yine tasarımdaki doğallığı korumak adına dikişlerin üzerinde de tasarımlar devam ediyor. Yani dikiş kısımlarına geldiğiniz zaman burada hemen siyah bir yapı bizim karşımıza gelmiyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere dikişlerin üzerinde de tasarım devam ediyor. Renkler dikişlerin üzerinde de işlenmiş bir şekilde karşımıza geliyor. Şu an elimde gördüğünüz mousepad'in boyutu ise 70x30 santim böyle bir mousepad çeşidi bulunuyor. Ve yine hemen 90x40 santimlik olan mousepad'imizi de buradan açmak istiyorum. Paketini kenara koyduk ve bu şekilde kocaman bir motorlu bir görsel olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da 90x40 santimlik bir mousepad. Klavye ve mouse'unuzu bu mousepad'in üzerine koyabiliyorsunuz ve dediğim gibi gerçekten çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu noktada şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şu an bu mousepad'i elinize aldığınız zaman gerçekten birazcık ağır olduğunu söyleyebilirim. Bu da aslında mousepad'lerin kalitesini ortaya koyuyor. Piyasadaki diğer mousepad'lere baktığımız zaman bu kadar ağır olduğunu söyleyemeyeceğim. Gerçekten onlar birazcık daha böyle hafif oluyorlar. Malzeme açısından birazcık daha kalitesiz oluyorlar. Ancak bu mousepad'leri elinize aldığınız anda kalitesini hissediyorsunuz. Piyasadaki diğer mousepad'lere göre daha kaliteli bir ürün olduğunu hissediyorsunuz. Bu ağırlığının sebebi ne diye soracak olursanız da alt tarafta kullanılan kauçuk taban olduğunu söyleyebilirim. Bu kauçuk tabana baktığımız zaman da arkadaşlar tamamen doğal kauçuktan üretilmiş olduğunu görebiliyoruz. Doğal kauçuk da gerçekten yumuşak bir kullanım bize sunuyor ve bileklerinizin mousepad'i kullanırken tahriş olmasının önüne geçebiliyor. Bu şekilde güzel bir özelliği bulunuyor ve tabi doğal kauçuk tabanının olmasının bir avantajı daha bulunuyor arkadaşlar. Bu da bildiğiniz üzere masanıza koyduğunuz zaman gerçekten çok iyi bir şekilde masaya tutunuyor ve masanızın üzerinde mousepad'in hareket etmediğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mouse'umu tekrar almak istiyorum ve gerçekten çok rahat bir şekilde mouse burada bu yüzeyde hareket edebiliyor. Ve mousepad'ler özelinde benim bahsedebileceğim bir diğer özellik ise mousepad'lerimizin kenarında bulunan dikişlerin 3 mm'lik bir kalınlığa sahip olması oluyor arkadaşlar. Bu mousepad'lerin 3 mm'lik bir kalınlığı bulunuyor ve bu dikişler de açıkçası şöyle size de göstereyim yakından bakın arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir şekilde hazırlanmış, kolay yıpranmayacak şekilde duruyorlar. Ben gerçekten dikişlerin kalitesini, baskı kalitesini falan bayağı beğendiğimi söyleyebilirim. İsterseniz şimdi mousepad'lerimizin birazcık da fiyatlarından bahsedelim. O kadar kalitesinden bahsettik, güzel yanlarından bahsettik. Birazcık da fiyatlandırmasına bakalım. Fiyatlarına baktığımız zaman farklı boyutlardaki mousepad'lerin farklı fiyatlandırmalara sahip olduğunu görebiliyoruz. Şu an elimde tuttuğum mousepad mesela baktığınız zaman 45x40 santimlik bir mousepad ve bu mousepad'in fiyatına baktığımız zaman da 49.90 TL olarak karşımıza geldiğini görebiliyoruz. Yani siz 50 TL vererek bu güzel mousepad'e sahip olabiliyorsunuz. Bence fiyat olarak, fiyat performans olarak çok güzel bir seçim olabileceğini belirtmek istiyorum. Dediğim gibi benim bu zamana kadar kullandığım en kaliteli mousepad'ler bunlardı.
Ve bu açıdan Klasse Markt'a tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Yine bunu şöyle bir kenara alalım. Bir de bunun fiyatlandırmasına bakalım arkadaşlar. Şu an şu elimde gördüğünüz animeli mousepad'inde 70x30 santim olan mousepad'inde fiyatı 59.90 TL olarak belirlenmiş. Yani siz 59 TL vererek bu güzel mousepad'e ulaşabiliyorsunuz. Eğer anime seven biriyseniz, buradaki karakterleri tanıyan ve seven biriyseniz, ben tanımıyorum çünkü anime izlemiyorum. Eğer bunları tanıyorsanız, seviyorsanız sizin bayağı hoşunuza gideceğini söylemek istiyorum. Bu mousepad'ler gerçekten güzel. Yani görüntü olarak, netlik olarak, renk olarak gerçekten bayağı güzel olmuşlar. Yine dediğim gibi kargo dahil fiyatıyla 59.90 TL'ye bu mousepad'e de sahip olabiliyorsunuz. Bir diğer ve benim elimde olan son mousepad'e baktığımız zaman da şu 90x40'lık kocaman mousepad'e baktığımız zaman da bu mousepad'e de 79 TL karşılığında sahip olabildiğimizi görüyoruz. Mousepad'lerin fiyatlandırması da bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi daha fazla çeşide, daha fazla ürüne bakmak için satıcının linkine gitmeyi unutmayın. Çünkü oralarda daha değişik tasarımlar da bulunuyor. Videonun sonunda size bir sürpriz yapacağımdan bahsetmiştim. Hemen şimdi o sürprizi alıp geliyorum. Birazcık beni bekleyin. Evet, bir diğer bahsedeceğim ürün ise bu kutunun içinde bulunuyor arkadaşlar. Hemen şöyle şu kutuyu bir açmak istiyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. Şöyle kaldırdım. Paketini de attım. Ve böyle bir ürün çıktı. Siz bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorum arkadaşlar. Bunun adı bir mouse bungee arkadaşlar. Böyle karşımıza geliyor. Yine bu ürüne de bu satıcının sitesinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. 59 TL'lik bir fiyatı bulunuyor. Ne işe yaradığını da soracak olursanız burada gördüğünüz üzere kablo kanalları bulunuyor arkadaşlar. Buraya mouse'unuzun kablosunu geçiriyorsunuz ve mouse'unuzun kablo ağırlığını önlemiş oluyorsunuz. Eğer sizin mouse'unuz kablosu açısından ağır bir mouse'sa bu bungee üzerine kabloyu yerleştirdiğiniz zaman kablo ağırlığını sizin için engellemiş oluyor ve siz mouse'unuzu daha hafif bir şekilde kullanabilme imkanına ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu açıdan gerçekten güzel, gerçekten tatlı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Tabi RGB ışıklandırması falan yok. Ancak fiyatı da zaten buna göre belirlenmiş. 59 liralık bir fiyatı bulunuyor arkadaşlar. Piyasada diğer bungee'lere baktığınız zaman bu fiyatların birazcık daha pahalı olduğunu görebiliyorsunuz. 100 liranın üzerine çıktığını görebiliyorsunuz. Bu açıdan fiyat olarak baktığımızda fiyat performans bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Alt taraflarında 3 tane kauçuk taban bulunuyor ve masaya koyduğunuz zaman gerçekten hiçbir şekilde hareket etmiyor. Siz şöyle kaldırmadığınız sürece bu açıdan yine bayağı güzel bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Videoda benim bahsedeceğim farklı bir şey kalmadı arkadaşlar. Ürünlerin satın alma linklerini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Satıcının linkini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Oralardan bu ürünleri beğendiyseniz ulaşabilirsiniz, satın alabilirsiniz, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz dostlar. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada iPhone videosunu izlemediyseniz onu da izleyin. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Yakında onun da incelemesi kanalda olacak. Şimdi tekrardan görüşürüz.